Selam, ben Buse Nur. Yeni videoma hoş geldiniz. Nerede miyiz? Kurşunlu Kaplıcalarındayız. Salihli'deyiz. Bugün sizlere bizim bu hafta sonu yaptığımız küçük geziyi ve buraları tanıtmaya çalışacağım. Buralarda böyle, aslında burası bir otel, Kaplıca Oteli. Bunlar da böyle yeşilliğin, ormanın içinde kalabileceğiniz odaları aslında. Burası kaplıcası. Eğer hani kalmak istemeyip günübirlik kullanmak isterseniz hem aile odaları var, havuzu, hem de büyük toplu hani girilen, kızın erkekli, kadının erkekli ayrı girilebilen bir yeri var. Miau, bunlar minnoş misafirleri. Misafir değil, pardon, halkı. Bunlar da Kurşunlu Şelalesi adını veren küçük şelaleleri şu an aradan gösteriyorum ama. Burası da böyle bir çay bahçesi. Kurşunlu şelalelerindeyiz. Burası aynı zamanda bir piknik alanı ama artık malum yangınlardan dolayı burada mangal yakmak, ateş yakmak yasak. Ama burası böyle dağa kadar alabildiğine uzuyor. Hatta çoğu işte fotoğraf çekilmeye falan geliyorlar, gelinler, damatlar. Burada aşağıya doğru gidiyor. Buranın ilerisinde daha önce yoktu. Şimdi yeni açılmış sanırım. Karavanlar ve kamp alanı var. Hani eğer öyle gezginler varsa. Aa, kaplumbağa var.
Selam dostum.
Şimdi büyük gelir baba bak. Hop.
Oha!
Hacım gördün mü? Hop.
Aa, çektim. Baba selam ver.
<laughs> Selamünaleyküm.
Metin Usta ve Minnoş'u Çinçonusu balık tuttular.
Mia'ya gelsin Mia'ya.
Mia. Bakayım. Bakayım bakayım. Aa, düştü.
Hadi ana öleceksin ya. Tüh.
Şurada da masalar vardı ya, burada da piknik yapmıştık şu ağacın altında.
Biz buranın her yerinde piknik yapmıştık.
Evet. Hani çeşme de.
Değil mi? Bir kere şurada bir yerde oturmuştuk. Hatta Ramazan mıydı neydi? Akşam yemeği yemiştik.
Şurada bir yerde bir ağaca babam hamak koymuştu bana. Şu ağaçlar olabilir bu sefer. Ha şurası.
Şaka mı? Okyanus musun be? Görmediğimiz canlı kalmadı yani.
Tam önüne Burcu. Ha oraya.
Bir kere ben çocukken Bergama'da su yılanı tutmuştuk. Bu da iki oldu.
Tam karşına atsana. Abi taşlar var ya bak. Sarı yaprağın bu tarafa var. Bunlar küçük. Oynarlar.
Çıktım çami budadım, çıktım çami budadım, çıktım çami budadım.
Endurdum yarisina, endurdum yarisina, endurdum yarisina.
Böyle sevdami olur, böyle sevdami olur, böyle sevdami olur. Girsun yerin dibine, girsun yerin dibine, girsun yerin dibine.
Come with me.
Aldanırım sana, aldanırım canım, yalvarırım sana, yalvarırım, dinle gitme yarım, kalıyorken ya kalır.
Çekimler olacak sanki. Tabii, vloga devam. Çıkıyorum inşallah.
Bir de Akhisar'da durdurdular beni. Arkandan yollamış işte ona. Gelmedi. Ben 29 derim ya. Kolay kolay
Baba bunun kolu nerede?
Vuruldu bu vuruldu.
Vallahi koptu.
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet.
Vereceğim ben sana, yak da.
Aynen, ne koyduk sosun içine?
Sosun içine salça, yoğurt, zeytinyağı, baharat koydum. Karabiber, pul biber.
Bu tavuk şiş mi yapacağız bunları?
Kekik, evet.
Tamamdır.
Mustafa patlıcan güzel oldu ha.
Metin ustadır yoksa yoktur.
Evet ustadır.
<laughs> Bir de ne? Semaverimiz nerede? Burada semaverimiz var. Kaynıyor durdu.
Kahvemiz şaka mıdır? Başladık mı?
Merhaba, isminiz nedir?
Pelin.
Kaç yaşındasınız?
Paris'in kurtarılışından beri bayağı bir yaş aldım.
Hobileriniz neler?
Paintball oynamak.
Evli misiniz?
Pars'la evlendik, evet. Pars'la evliyim.
Nerede okuyorsunuz?
Pınarbaşı'nda okuyorum.
Nerelisiniz?
Pelikanların memleketinden doğmayım. <laughs>
Nerede yaşıyorsunuz?
Nerede yaşıyorum? Pendik'te, İstanbul Pendik'te.
Arabanızın modeli nedir?
Porsche.
En sevdiğiniz hayvan ne?
Pelikan. Ya da Pekin ördeği.
Favori filminizin ismi ne?
Paris'te, Emily Paris'te.
Sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir. Ben daha yeni başladım, ben daha yeni başladım, ben daha yeni başladım. Oy oy oy. Sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir, sevdalık ey şeydir.